Herkese merhabalar. Ee, Bir Ceviz Saati programına daha sizlerle beraberiz. Ben Ziraat Mühendisi Şenay Kırcı. Bugün sizlere yeni dönemde yeni bahçe kurulumlarıyla ilgili bilgiler vereceğim. Bir de hasatı biten tüm üreticilerimize, tüm çiftçilerimize bereketli sezonlar, hayırlı satışlar. İnşallah her şey umduğu gibi, umduğu fiyatlara alıcılar bulurlar. Hasatla ilgili çok kısa bir şey sizlere söylemek istiyorum. Hasat bittikten sonra artık depolama e, koşulları çok önemli sizler için. Kimisi hemen elindeki ürünü çıkarttı. Kimi çiftçiler de ben biraz daha bekletmek istiyorum. E, işte fiyatların biraz daha yükselmesini bekliyorum. Ürünün biraz daha değerli fiyata e, gitsin diyen çiftçiler, üreticiler var ise depolama koşullarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Öncelikle tabii hasattan sonra kurutmayı çok iyi şekilde e, yapmaları gerekiyor. E, kurutma döneminde, hasat döneminde sıcaklıklar genellikle yirmi beş derece, yirmi üç derece, yirmi yedi derece, yirmi altı derece, yirmi iki derece, yirmi derece seyrettiği için normalde güneşte kurutanlar e, biraz daha uzun süre kurutması gerekiyor. Ama benim yakın yöremde kurutma makineleri var diyenler de e, kurutmayı biliyorsunuz bir günde ya da işte yirmi dört saatte işte sıraya göre hızlı bir şekilde kurutuyorlar. İşte e, hava sıcaklığına göre de değişiyor. Eğer sıcaklıklar e, o dönemki şartlarda yirmi sekiz derece, otuz derece, otuz iki derece seyrediyorsa bulunduğu bölgede, genellikle Ege bölgesine aittir bu sıcaklıklar. E, işte kurutma sıcaklıkları otuz dört derece, otuz üç derece, otuz iki derece olması gerekiyor. Ama dış ortamda, bu bulunduğumuz ortamda kurutma yapanlarsa işte beş dönüm, on dönüm ya da kurutma makinesi bulamayan kişiler e, tavalarda kurutma yapması gerekiyor. Kurutmayı işte e, biraz daha uzun sürede yapması gerekiyor. Bir haftayı da bulabilir, on günü de bulabilir. E, içteki artık nemliliğin e, gitmiş olması gerekiyor. Dış kabuktaki, sert kabuktaki nemliliğe aldanmayacak. Bakar ki dış kabuktaki kuruma olmuş ama bizim için en önemlisi içteki, embriyodaki kuruma çok önemli. Eğer kurutmayı da çok e, sağlıklı bir şekilde dış ortamda yaparsa Depolama koşullarına da dikkat ederlerse herhangi bir aflatoksin ya da herhangi bir bozulma meydana gelmez. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta biliyorsunuz cevizin işte bir seneye kadar ya da bir buçuk yıla kadar e, muhafaza ömrü var. E, burada depolama şartlarında şuna değinmek istiyorum. Depolama şartlarınız nemli olmayacak, sıcak olmayacak. Sıcaklıklar ortalama e, altı derece, yedi derece olması gerekiyor. İşte <clears throat> ortam nemliliğinin yüzde kırk beş, yüzde elli e, olması e, gerekiyor. Burada e, siz cevizlerinizi depolarken alt zeminle temas etmemesi gerekiyor. Paletlerin üzerine koymanız gerekiyor. Burada e, depolama koşulları ile ilgili buna değinmek istedim. E, bir de çuvallarınız e, şey çuvallar olmaması gerekiyor. Bildiğimiz yem çuvallarına falan dolduruyorlar ama onlar hemen, hemen böyle bir iki günlük, üç beş günlük e, tutmak için daha uzun sürelerde e, tutmak istiyorsa vatandaş bu soğan çuvalları dediğimiz delikli çuvallar var. Ya onlara ya da biraz daha şeffaf e, çuvallar var. Onların içerisinde muhafaza etmesi gerekiyor. Güneş ışığı e, girmemesi gerekiyor. E, bu hasatla ilgili bunlara, hasat sonrası işte depolama ile ilgili bunlara değindik. Sizin için en önemlisi depolamada aflatoksin, küflenme, böceklenme olmaması gerekiyor ki ürününüz o an satamadınız, e, Ocak'ta, Şubat'ta satmak istediniz. O dönemde de istediğiniz veya piyasa değerinin e, altında gitmemesi için bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. E, hasattan sonra şunu yapmanız gerekiyor. Hasat bitti. Kurutmayı da yaptınız. E, eğer ekibiniz varsa hasattan sonra, hasat bittikten sonra üç dört gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde hemen bir e, bitkiye besleme uygulayın. Ne gibi besleme uygulayabilirsiniz? İşte bor, çinko, manganlı, e, molibdenli e, ürünler kullanabilirsiniz. Bunu uygulatmamızın sebebi bitki tüm vejetasyon döneminde üstündeki bir yükü atıyor, meyveyi atıyor. Siz evet o dönemde beslemeler yaptınız, bitki hem yaprağını hem sürgününü hem meyvesini beslemek için o uygulanan besini kullandı. Hasattan sonra yine bitkinin gövdesinde, sürgünlerinde, kök sisteminde bir besin var. Ama onu dinlenme döneminde Ocak, Şubat, Mart, Nisan'a kadar kullanıyor. Ama siz yükü attıktan sonra tekrar bir uygulama yaparsanız bir sonraki iki bin yirmi beş sezonunda e, işte meyve gözlerine, sürgün gözlerine, e, yaprak gözlerine ilave olarak beslemiş oluyorsunuz ve daha sağlıklı sürgünler ve daha sağlıklı meyve gözlerinin meydana gelmesi için bunu yapmanız gerekli. E, ayrıca bu beslemeyi yaptıktan sonra havalar birden e, işte yüksek sıcaklıklar, düşük sıcaklıklar bölgelerde yaşanıyor. İşte dokuz derece birden düşüyor, on derece birden düşüyor. Gündüz bakıyorsunuz yirmi sekiz derece, akşam bakıyorsunuz on sekiz derece. İşte bu Ani düşüklüklerden, ani sıcaklık düşüklüklerinden etkilenmemesi için herhangi bir fungal ve bakteriyel bir problem olmaması adına bu beslemeyi yaptıktan bir gün sonra da arkadan bir bakırlı uygulama, uygulamalarını tavsiye ediyoruz. Hatta ve hatta e, bu bakırlı uygulamaları yap- yapılırken yine bir gövde içi e, kurdu için bir insektisit uygulaması yaptırıyoruz. Yani biz sadece vejetasyon döneminde besleme değil de hasattan sonra da ilave besleme, yani sonbahar ve kış sezonunu daha e, dopingli, daha sağlıklı ve ertesi sezon gözlerin, sürgünlerin, meyve gözlerinin, kök sisteminin, e, bütün aksamın e, vejetasyon döneminde sağlıklı e, uyanabilmesi ve devam edebilmesi adına işte hasattan sonra bor, çinko karışımlı yine bir defaya mahsus gövde içi kurdu oluşmaması adına e, ya da pupaların e, ölmesi adına gövde içi kurdu bir, bir sefere mahsus hasattan sonra uygulatıyoruz. Bir de düşen, ani düşen hava sıcaklıklarından bitkinin şok etkisi, fizyolojik bir problem meydana gelmemesi adına bakırlı uygulaması yaptırıyoruz. Kullanacağınız bakırlar antiseptik özelliğe sahip olsun. E, piyasa, piyasada e, birbirine eşdeğer birçok bakırlı var. Tabii bunların içerisinde sizin için önemli olan antiseptik özelliğe sahip e, bir bakırlı olması gerekiyor. Bununla ilgili de buna değinmek istedim. E, asıl şu anki başlığımız yeni sezonda yeni bahçeler kurmak isteyen üreticiler var. İşte biz neler yapmalıyız? E, işte başkaları bahçeler kurmuş. İnsanlar e, problemler yaşıyor. İşte biz de kuracağız ama e, biz ne gibi şeylerle e, karşılaşırız? Yatıracağımız yatırım boşa çıkar mı çıkmaz mı? Bunlarla ilgili akıllarında tabii e, soru işareti, soru işaretleri var, korkular oluşuyor. Cevizle ilgili yapılan yatırım boşa çıkmaz ama planlı yapılan bir yatırım boşa çıkmaz. E, ben e, çiftçilere her zaman şunu söylüyorum, birden büyük araziler kurmayın. Yani step step, adım adım araziler kurun. Bir kendinizi bir beş dönümde, on dönümde, yirmi dönümde bir hazırlayın. Şimdi bazen üreticiler diyor ki ben yüz dönüm bir, bir kere de bahçe kurmak istiyorum, zaman kaybetmek istemiyorum. Evet, siz zaman kaybetmek istemiyorsunuz ama daha önce bir bahçe geçmişiniz var mı? Siz bedenen, ruhen, ekip olarak o yüz dekarlık bir bahçeyi e, sürdürebileceğinden emin misiniz? Bunları sorduğumuzda işte yaparız veya işte evet haklısınız, biraz daha düşürelim, yavaş yavaş çıkalım. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. Yavaş yavaş, yani küçükten başlayarak yükseltmeye devam edin. Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir zaman ceviz fidanı hiçbir yerde kalmamazlık etmiyor. Her sezon herkeste az miktarda veya çok miktarda ceviz fidanı oluyor. Ee, ama e, sizlerin asıl işi bizlerden ceviz fidanı aldığınızda sizlerin işleri başlıyor. Yani siz şu an alt zemininizi hazırlıyorsunuz, bir heyecanla giriyorsunuz, damlama sistemlerinizi hazırlıyorsunuz, işte suyunuz yoksa sondaj vurduruyorsunuz ama buradan gelip kaliteli bir bitki istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben gövdesi kalın, bol saçaklı, işte boylu fidan istiyorum. Bakıyor ki evet bu bitki sağlıklı ama <clears throat> bu fidancıdan araziye dikildikten sonra bunun tüm bakım işleri başlıyor. Yani kaliteli fidan sadece fidanlıkta kaliteli fidanla bitmiyor. Kaliteli fidan yerine gittiğinde de o kalitenin sürmesi gerekiyor ki yapılan yatırım, harcanan e, para, e, yorulan bedenin boşa çıkmaması adına yavaş yavaş yükselterek arazilerinizi kurun. Zaten ekonomik e, sıkıntılar herkeste mevcut. Kimsenin bir T L'yi boşa atacak e, bir vakti, bir zamanı, bir aklı fikri yok. E, burada sizlerin öncelikle hazırlamanız gereken alt zemininizi çok iyi hazırlayacaksınız. Sebebi şu, siz çok yıllık bitki dikiyorsunuz, meyve bahçesi kuruyorsunuz. Yapılan hatalar, bahçeler kurulduktan sonra geriye dönüşler sizleri maddi manevi yoruyor. Öncelikle alt zemininizi çok iyi hazırlayacaksınız. Bakacaksınız toprağınız e, uygun mu ceviz yetiştirmeye, yetiştiriciliğine ya da yöreniz uygun mu ceviz yetiştiriciliğine. Bir sağa sola gitmeniz gerekiyor. Bir başka bir köye gidin, yakın civardaki bir köye gidin, işte başka bir ilçeye gidin. O bölgede ceviz yetiştiriciliği oluyor mu? Yetiştiriliyorsa hangi çeşitler yetiştiriliyor? İşte e, bahçe kurulduysa kaç yaşında? dört yaşındaysa gerçekten o bitki, yani bahçeye kurulduktan sonraki yaşı dört yaşını gösteriyor mu? Efendime söyleyeyim, kaçıncı yaşta verime yapmış? Şimdi vatandaş sağdan soldan duyuyor, işte Chandler, Howard, Fernor, Fernette, Franguette, Pedro, işte veya kataloglarda bakıyor ağaç meyve yüklü. Evet, bu ağaçlar meyve yüklü ama bu ağaçlar beslendiği zaman ya da gittiği yörede istediği iklimi e, bulduğunda bu meyve yükü bitki üzerinde oluşuyor. Sadece bizim için toprak yapısı önemli değil. Bizim için en önemli olan olay suyun varlığı. Yani işte bizim mesela şurada gölet var ileride. O gölet Ağustos ayı geldiğinde işte Ağustos'un ortalarına doğru kesildi. Biz bir fidancılar tamam belli bir kalibreye kadar yükseltiyoruz. İşte bizim işte Ağustos'un yirmisinde, yirmi beşinde veya o Ağustos'un on beşinde suyu kesmemiz bizi o kadar çok sıkıntıya sokmaz. Ama sizler meyve bahçeleri kurduğunuz için sizin tüm vejetasyon döneminde hasata on gün kala ya da bir hafta kala artık ya da on beş gün kala suyunuzu kesmeniz gerekiyor. Sizin için en önemli olan etmen, başlık suyun varlığı. Yani bizim burada baraj var, göl var. Evet, baraj var, göl var. Eski, eski dönemlerde evet E, Ağustos sonuna kadar yetiyordu ama artık bu iklim krizi ya da küresel iklimden dolayı artık su kıtlığı da meydana geldi. Bu su kıtlığından sıkıntı çekmemek adına evet barajınız, gölünüz dahi olsa siz her halükarda arazinize bir B planı yapın, C planı yapın. Yani sondaj suyunuzu vurdurun. Bu sondaj suyunuzda çıkan suyun miktarı da önemli. Yarın öbür gün sizin barajdaki gölünüzdeki su, evet biz artık e, belediye olarak ya da D S İ olarak biz e, su e, sıkıntısı yaşıyoruz. E, Ağustos ayından itibaren suyu kesiyoruz dediğinde siz hemen paniklemeden e, hemen o B planınız olan sondaj kuyunuzu devreye sokmanız gerekiyor ki e, meyve iç kalitesini devam ettirsin, e, bitki e, fotosentezini devam ettirsin, iç do-, meyve iç dolgunluğunu devam ettirsin. Bir sonraki senenin e, sürgün kalitesi ve uygulamış olduğunuz e, gübrenin hem yapraklar hem kökler hem sürgünler hem meyve tarafından alınması sağlıklı bir şekilde devam etsin. Yani sizin alt zemininiz önemli, bölgedeki ceviz yetiştiriciliği önemli. Yine burada e, toprak uygun, bölge uygun ama su yok. E, ceviz bahçesi kurmanın da bir mantığı yok. İnsanlar diyor ki biz e, bunu e, taşıma suyuyla yaparız. Evet, siz elli adet bitkiyi, yüz adet bitkiyi de belki taşıma suyuyla yapabilirsiniz. Ama siz artık ekonomik bir arazi kurmak istiyorsunuz. Ekonomik arazi e, taşıma suyuyla olmaz. Siz sadece yapraklı belli bir sürgüne gelmiş meyveleri artık e, tabiri caizse cicoz cicoz ya da erik büyüklüğünde cevizler toplarsınız. Bunların da ekonomik bir değeri, örnek veriyorum yüz elli lira, yüz otuz lira, yüz kırk, yüz seksen liraysa e, sizin e, bu meyvenize daha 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 düşük fiyatlarda alıcı bulur ya da bulmaz. E, o yüzden e, sizler en önemli şey, birinci öncelik alt zemininiz çok iyi hazırlanması gerekiyor. Fidancıdan fidanı temin etmeden hangi yöre, hangi yatırımcı, büyük, orta, küçük ölçekli yatırımcı olursa olsun, zemininizde suyun varlığı çok önemli. Sondaj suyunuz çok önemli. Bizim barajımız var, gölümüz var. Artık bunlara çok itibar etmeyin. Niye? Su kıtlığı, artık su sıkıntısı ortaya çıkmaya başladı. Sizin hemen bir B planınız olması gerekiyor. Siz hemen arazinizde e, sondaj kuyusu vurdurmanız gerekli. Yine diğer bir konu, siz bu arazinizi, alt zemininizi hazırlarken toprak tahlili yaptırmanız şart. Yapmalısınız değil, yapmanız şart. Sebebi artan maliyetlerden dolayı. Yani toprakta var olan bir besin varsa, bir besin elementi, gereksiz yere uygulamamanız adına sizin toprak tahlili yaptırmanız gerekli. Sondaj kuyunuzu vurdunuz, toprak tahlilini yaptırdınız. E, sondaj kuyunuzu açtıktan üç hafta sonra, bir ay sonra sondaj suyunuzu da sizin İvedilikle e, su analiz laboratuvarlarına gönderip su tahlili yaptırmanız gerekli. Burada baktırmanız gereken en önemli unsurlardan birisi, eğer suya baktırıyorsanız ağır metal baktırıyorsunuz, pH baktırıyorsunuz, tuzluluk baktırıyorsunuz, e, efendime söyleyeyim kireç baktırıyorsunuz. Bunlara baktırmanız gerekli. Toprağa baktırıyorsunuz, baktırıyorsanız işte organik madde, zaten organik madde ya bazı bölgelerde eğer yoncadır, bakladır ya da e, mera arazilerinde organik madde biraz daha azın bir tık daha üstündedir ama genel Türk toprak yapısına baktığımızda e, organik madde düşük seviyelerdedir. Bir organik maddeye baktırırsınız, N P K baktırırsınız, makro mikro baktırırsınız, K D K baktırırsınız. K D K demek katyon değişim kapasitesi. Yani sizin için e, katyon değişim kapasitesi değişebilir oranda mı, değişmeyen oranda mı? İşte bu değişebilirlik ne, hangi oranda, bunları görmeniz gerekiyor. Katyon değişim kapasitesi demek sizin e, o toprağın kaliteli olduğunu, e, uygulanan besinin topraktan yıkanıp yıkanmadığını, hızlı bir şekilde yıkanıp yıkanmadığının bir göstergesidir. K D K'ya baktırmanız gerekiyor. Yani organik madde baktırmanız gerekiyor, N P K baktırmanız gerekiyor, azot, fosfor, potasyum baktırmanız gerekiyor, katyon değişim kapasitesi baktırmanız gerekiyor, ee, yine bir tuzluluk baktırmanız gerekiyor. Ee, eğer uygulayabiliyorsanız e, toprak profiline bakmanız gerekiyor. İnsanlar hep böyle otuz santim, altmış santim, otuz santim bizler için, sizler için e, çok fazla bir önem arz etmiyor. Yani o sadece e, bize toprağın besinine uygulanan e, besin tabakasını gösteriyor, beslenme tabakasını gösteriyor. Bizler için önemli olan altmış santim, doksan santim, yüz yirmi santim, bir buçuk metre, iki metrelere kadar inin. Yani toprağın altına doğru toprak yapısı, toprak profili e, nasıl değişiyor, değişiyor mu, değişmiyor mu, kis tabakası nasıl, kil tabakası nasıl? Bunlar çok önemli. E, bu toprak tahlilini yaptırmanız şart. Su tahlilini yaptırmanız şart. E ben, bana her ikisi de maliyetli geliyorsa önce toprağınızı yaptırın. Toprak sizin için çok önemli öncelikle. Bitkiyi dikersiniz. Önümüzdeki iki bin yirmi beşin Nisan'ında ya da Mart'ında da maddi durumunuza göre su tahlilini de yaptırmış olursunuz. Eğer sondaj suyunuz, bakın insanlar bazen diyor ki altmış metreden yetmiş metreden, tamam altmış metre, yetmiş metre, elli metre belki bitki için o kadar stresli olmayabilir. Yani e, işte oradaki çıkan suyun sıcaklığıyla hava sıcaklığı arasında belki beş derece altı derece oynayabilir. O kadar bitki için stresli olmaz. Ama sizler sondaj kuyunuzu yüz seksen metreden çıkarttım diyor vatandaş. yüz metreden çıkarttım diyor. yüz elli metreden çıkarttım diyor. Siz şu an e, sondajdaki çıkan suya elinizi tuttuğunuz zaman su size ılık gelir. Elinizi üşütmez. Ama siz Haziran Temmuz aylarında, Haziran ayında ortalama sıcaklıklar Türkiye genelinde artar. Siz Haziran ayında, Mayıs'ta havalar biraz daha yağışlı gidiyor. Nisan Mayıs aylarında yağışlı gidiyor. Siz işte ne uygulaması yapıyorsunuz? Hep yapraktan yapraktan uygulamalar yapıyorsunuz.
E, biliyorsunuz Mart'ta, Aralık'ta hasattan sonra bahçelere ne uygulaması yapıyorsunuz? İşte e, toprak durumuna, topraktaki fosfor oranına göre on sekiz kırk altı uygulaması yapıyorsunuz. E, topraktaki organik madde durumuna göre e, steril olmuş organik menşeli ürünler araziye dağıtıyorsunuz, serpme şeklinde atıyorsunuz. E, bunu da hafif bir karıştırıcıyla yine karıştırıyorsunuz. Uygulanan gübre toprak yüzeyinde bırakılmaz. Uygulanan tüm gübreler e, güneşle, havayla temas etmemesi gerekiyor. Okside olmaması gerekiyor. Hemen bir toprak altına çok az da olsa belli bir miktar toprakla karıştırılması gerekiyor. E, bu kurulacak bahçelerde işte vatandaş diyor ki suyunuz nereden çıkıyor? yüz elli metreden, yüz seksen metreden, ta iki yüz metreye kadar indim diyor. E tamam, bunun için sizin şunu yapmanız gerekiyor. Sizler bu arazilerde bu bitkileri yüz elli metreden, yüz seksen metreden sulama yaptığınızda bitki Temmuz ayında strese girmeye başlıyor. E, bitkide fizyolojik zararlar ortaya çıkıyor. Bitkide sararmalar meydana geliyor. Meyvede fizyolojik problemler meydana geliyor. yüz elli metreden çıkan suyun sıcaklığı, örnek veriyorum on sekiz derecedir, yirmi derecedir. E, Haziran Temmuz ayında, bilhassa Temmuz ayında sıcaklıklar otuz beş derecedir. Sizin e, suyunuz yirmi beş derece, hava sıcaklığı e, otuz beş derece, otuz sekiz derece, örnek veriyorum suyun sıcaklığı da yirmi derece, arada ne var? on beş derece bir sıcaklık farkı var. Bu sıcaklık farkından dolayı kökler, kökler, yan kökler, saçak kökler, saçak köklerin ucunda bulunan kılcal kökler, daha yeni çıkan kökler aynen şu etkiyi yaratıyor. Siz soğuk havada, karda, kışta dışarıda dolaşıyorsunuz, eve geliyorsunuz, sobanın üzerine ellerinizi tutuyorsunuz. Şu tırnaklarınız ucunda sızlamalar, uyuşmalar meydana geliyor. Aynı insandaki olduğu gibi bitkide de üşüme meydana geliyor. Ee, bu hem kök sistemine zarar veriyor hem de yapraklarda, taze sürgünlerde bilhassa kendini çok hızlı bir şekilde etkisini gösteriyor. Bunun için yüz elli metre, yüz seksen metre gibi yerlerde sondaj suyu çıkartan üreticiler, bahçe kuran kişiler kendilerine o çıkan suyu sulama yapmadan bir en az iki gün bekletmesi gerekiyor ki suyun sıcaklığı işte on sekiz derecelerden belli bir hava sıcaklığına kadar yetişsin, belli bir sıcaklığa gelsin. İçerisinde bulunan eğer ağır metal varsa o veya kireç veya başka bir herhangi bir etmen varsa bulunan, depolanan yerde o suyun içerisinde bulunan maddelerin çökmesini sağlamış oluyorsunuz. Hem de suyun belli bir derece yükselmesini sağlayarak e, sulama yapıyorsunuz.
Bahçeler e, bizden bitki alındıktan sonra sulama e, düzeniniz bitkinin isteğine göre olması gerekiyor. Yani sizin kendi isteğinize göre değil, bitkinin iste- isteğine göre sulamanızı yapmanız gerekiyor. E, ve gübrelemenizi de o toprakta yaptırmış olduğunuz, toprağa yaptırmış olduğunuz toprak analizine göre sizin beslemenizi yapmanız gerekiyor. Bir e, çuval üre e, olmuş e, bin iki yüz bin lira, iki bin yirmi beşte artık bin beş yüz mü olur, bin sekiz yüz mü olur, e, bin iki yüz mü olur? Bir çuval e, M A P geçen yıl e, bin yedi yüz elli idi. İşte önümüzdeki sezon artık iki bin beş yüz mü olur? E, eğer ithalse bu artık üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz mü olur? Siz bunu zaten tek bir sefere mahsus uygulamıyorsunuz. Siz bunu tüm vejetasyon döneminde uyguluyorsunuz. Burada önemli olan şu, burada önemli olan şu, siz e, girdilerle çıktıların birbirine dengeli olabilmesi adına işte bu alt zemininizi iyi ayarlamak, e, bulunduğu bölgeye göre çeşidi dikmek, e, topraktaki var olan bitki besin elementinin yerine e, bitkinin istediği ya da toprakta var olmayan besinleri uygulayarak sizin gübreleme yapmanız gerekiyor. Yani e, şu e, mantıktan artık çıkalım. Yani ben besleme uyguluyorum, uyguluyorum ama bitki olduğu yerde sayıyor. E, bitki olduğu yerde sayıyorsa bir yerde bir problem var. İşte o problemin giderilmesi adına e, sizin bu toprak analizi ve su analizlerinizi yaptırmanız gerekiyor. Burada alt zemininizi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Burada alt zemininiz yapılırken neler yapılması gerekiyor? E, zaten eğer çiftçi geçmişi olan kişiler varsa zaten bunları biliyorlardır. Ama yine de hatırlatmakta fayda var. E, şimdi topraklar belli bir e, derinliğe kadar sürekli sürüldüğü için taban taşı dediğimiz bir problem oluşuyor. Siz, şimdi siz de çok yıllık bir bitki dikeceğiniz için araziyi tek sefere mahsus derin derin sürmeniz gerekiyor. Yani patlatma yapmanız lazım. Hem dikine hem yatayda. Ama daha büyük ben sürüm yapmak istiyorum diyorsanız bu e, greyderler var. Onlar daha da derine giriyor. bir metre, bir buçuk metreye kadar araziyi komple patlatıyor. Toprağı bir alt üst yapıyor. O taban taşı denilen olay da ortadan kalkmış oluyor. Ondan sonra işte e, belli başlı aparatlarla, işte diskarola, diskorayla e, ya da rot, rotatillerle o büyük e, tezekleri parçalamaya başlıyor. Araziyi düzlemiş oluyor. Ben evet düz tabana e, bitki dikmek istiyorum diyorsa vatandaş düz tabana dikiyor. Eğer ben sırta dikim yapmak istiyorum, eğer toprak koşulları biraz daha ağırsa, işte Trakya bölgesi gibi e, biraz daha kirli kireçli topraklarsa, ağır tabanlı topraklarsa ben Sırta dikim yapmak istiyorum diyorsa sırta dikim için hazırlıklarına başlıyor. Yani siz şu an fidanı almakta hemen acele etmeyin. Sadece şu an fidancı ile anlaşmalarınızı yapın. Şu an siz sadece ve sadece alt zemininizi çok iyi ayarlayın. Yani alt zemininizi hazırlarken bir yandan da suyunuz var mı yok mu? Alt zemin hazır, çok güzel hazırlandı, sırta dikim yapıldı veya düze dikim yapıldı, su yok, fidan kaliteli, yine arazide ceviz bahçesi olmaz. Yapmış olduğunuz yatırım boşa gider. Burada nasıl siz kaliteli ceviz fidanı istiyorsanız burada kaliteli ceviz fidanı var. Tamam, okey, geldiniz gördünüz. Burada bu kalitenin benden alan, benden alınan ya da başka bir çiftçiden alınan cevizdeki o kaliteli fidanın sizin toprak koşullarınızda da o aynı kalitenin devam edebilmesi, sürdürüle, sürdürülebilir olabilmesi adına dediğim gibi arazinin çok iyi hazırlanması gerekiyor. Çünkü araziler yıllardır arpa, buğday, ayçiçeği ya da başka sebzeler, meyveler e, dikildiği veya ekildiği için işte gübrelemeler e, hep aynı e, eski yöntemle, alışılagelmiş yöntemle N P K, N P K, N P K ya da hümik asit uygulandığından dolayı topraktaki yorgunluğun giderilmesi adına derin derin arazinizi çok güzel sürmeniz gerekiyor. Ama toprak tahlilini alırken araziyi sürmeden almanız gerekiyor. Yani toprak alt üst olmadan alınması gerekiyor. Arazideki toprak tahlilini nasıl alıyorsunuz? Gözünüzle hemen araziye bir S çiziyorsunuz. O S'nin kıvrım noktalarından alıyorsunuz. Kıvrım noktalarından. O kıvrım noktalarında ceviz fidanı dikecekseniz, ceviz fidanı için söylüyorum, kazık köklü, yan köklü ceviz fidanı biliyorsunuz bir buçuk metre, iki metreye kadar e, kök sistemi, kazık kök sistemi dediğimiz havuç kök sistemi o şekilde gidiyor. Yan köklerde biliyorsunuz artık taç iz düşümüne kadar yan kökler e, yayılmış oluyor. O yüzden sizin toprak numunesini alırken otuz, altmış, doksan, yüz yirmi santime kadar inmeniz gerekiyor. Ama araziyi sürmeden alacaksınız bunu. Araziye gözünüzde S çizeceksiniz. S'nin kıvrım noktalarından alın. Ya da e, zikzaklar çizerek almanız gerekiyor. Bu toprak tahlilini aldıktan sonra siz araziyi artık yavaş yavaş hazırlamaya başlıyorsunuz. Ama derin sürümler yapmanız gerekiyor. Çok iyi bir derin sürüm yapıyorsunuz. O derin sürümden sonra da e, artık rototille e, ya da kaça kaç dikim yapacaksınız. O dikim mesafesine göre çukurlarınızı ayarlayıp e, sezon geldiğinde bitkinizi artık yavaş yavaş temin etmeye başlıyorsunuz. Bugün sizlere e, hasattan sonra e, çok kısa da olsa depolamada neler yapılması gerekiyor, ne, neye dikkat edilmesi gerekiyor, hasattan sonra bitkiye ne uygulanması gerekiyor ve yeni kurulacak arazilerde neler yapılması gerekiyor, neyin önemli olması gerekiyor konusu hakkında bilgilere değindik. Bir dahaki ceviz programı e, saatinde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.